Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Alkış. What the fuck? Gel oynayalım bakalım. Hadi açayım. Açıldı. Bugün size şeyimi tanıtacağım. İlk önce ismimden başlayalım. G S bir iki üç. Bak. Şuradaki kodu kaç tane savaşçım var? yirmi altı. Şöyle şimdi şu karakteri topluyoruz.
Next time, try my excellent aiming elixir.
Evet. Bir tane yirmi altı karakteri var.
Brawn and beauty.
Bir Karla, yakışıklı George var.
Watch out, here I come.
Üç tane karakter var. Saldırı iki karakter.
That'll teach you.
Karakteri yok. El Primo.
Showtime. Fly like an eagle.
Neydi lan? Stu, Dynamike, Edgar.
Refunds for everyone.
sekiz bit.
Time to make a splash.
Let's
Go! Faster than lightning.
Mark. Dynamike Nita var işte. Bu kadar karakterim var. İşte bu kadar var. Arkadaşlar en önemli şey benim benim arkadaşlarımın arkadaşlarımdan biri. Şu en büyük fener. Bu kim?
The box goes boom!
Onu açıklayacağım. Bu kim? Okuldaki arkadaşım. Ha, dur. Bir maç oynayalım arkadaşlar.
Let's go!
Şöyle görevlere girelim. Bir savaşçı öldürürüm ya. Değil mi? Ama tek de öldüremem. Aa, Dynamike kötü oynuyor. Tabancalı var bu. Tabancalı. Hoppala. Dynamike de kötü oynayan ben. Çünkü Dynamike'la on karakter öldürdüm ben. Şu ana kadar. İlk açtığım karakter İkinci arkadaşlar. Çok öldüm. Ona ne ya? Ölüm adam gelmiyor ki. Adamı sekiz bit öldürmüş. What the fuck? Üçüncü oldum. Oğlum ki hiç kimse öldüremedim lan. Nasıl bir kişiyi öldürdüm lan? Bu arada bir video yayınlayacağım yarın. O videoda akşam akşamüstü ikindilen ikindiye yakın o video Minecraft videosu olacak. Bu videoya kaç beğeni? Bir, iki beğeni gelirse Minecraft videosu çekeceğim lan. Kardeşim silmez. Yemin ederim ha. Minecraft'ım var gördünüz. Minecraft videosu çekeceğim. İki beğeni var. İki beğenicik çok az. Az beğeni attığınız için yani az değil de. Ya da man what the fuck? Ah. Kesin öbür turda da bir tane kişi öldürürsem bu olay olacak. Karakter açamadım. Oğlum mücadelem benim çok az. Oradan dolsa ben bayağı bir alırım. Biri senin kanki, biri benim kanki. Hile yok. Biri senin, biri benim. Tamam. Öldürdüm ben. Yendim mi lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Oyuna bir şey oldu arkadaşlar. Vallahi ben de anlayamadım.
Oyun bu aralar buga giriyor. Buga. Montaj aç aç aç. Arkadaşlar. Arkadaşlar işte dur. Şu karakter var. Ender. Kara, Karaya. Ben şunu almak istiyorum. En sevmediğim karakter. Bunu seçmeseydim keşke. Bu. Sıkı. Çok mal bir karakter.
Don't call me honey.
Tövbe estağfurullah.
Be cool.
Sıkı'yı hiç sevmiyorum. Şu B de daha yeni geldi. Yeni açtım. Neyse. Bu son, son tur bu arada. Başka tur oynamayacağım.
Let's see what's buzzing.
Daha yeni geldi. Bilmiyorum. Onun orada. What the fuck? Nasıl bir mutasyon lan? Baban gitti. Baban gitti. Baban gitti.
Five, five.
Oradaki bir mutasyonuna bak. Mutasyonuna bak. Adam bildiğin. Ondan hasar bile almıyor. Ananı avradım. Mutasyon bitti de. Ya bunda bir şeyler dönüyor. Anan. Bak. Bu son şey. Bundan sonra oynamayacağım bak. Mutasyonunu denemek istiyorum ben. Mutasyonunda bu mutasyon mu değil mi onu da bilmiyorum. Oğlar dönüyor.
Be cool.
Baba tabanca olsa.
Mom, honey.
Hala dönmeye başlıyor. Nasıl dönmeye başlıyor? No. Nasıl kazandı? Tamam. Arkadaşlar, bu video bu kadar bizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.